Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugün e, sizinle işaretler hakkında e, biraz farkındalık sohbeti yapmak istedim. İşaretler derken aklınıza e, sürekli e, önünüze gelen sayılar veya gördüğünüz rüyalar gibi algılamayın. Bu işaretler şununla alakalı. Bizim bir yıllık yaşam takvimimize bakarsak eğer, belirli dönemlerde öğrenme dönemimizdir. Belirli dönemlerde öğrendiklerimizi uygulama dönemidir. Bazı dönemler ise hiçbir şey yapmadan durma dönemlerimizdir. Bunlar herkesin yaşam haritasının içerisinde, kader planında farklı şekillerde nükseder. İşaret dediğimizde bir şeyin zorluğuyla karşılaştığınızda, bir şeyden bir çıkış yolu bulamadığınızda burada bir işaret var demektir. Bu işaret, e, biz tabii ki bir şey olduğunda e, çok normal insan doğası gereği bunu nasıl bir an önce bitirebiliriz, sonuca nasıl ulaşabiliriz, bu benim başıma niye geldi şeklinde korkular, vesveseler ve evhamlarla e, o anda e, böyle bir kaosun içine giriyoruz. O anda bir durmamız gereken süreç. Burası bana ne öğretiyor? Veya ben burada neyi öğrenmedim, neyi yapmadım, neyi erteledim ve şu an bununla karşı karşıyayım. Burada bir işaret olması gerekiyor. Bu işareti almak gerekiyor ve şundan emin olun. Yaşadığınız süreçte sakin kalıp olanın içerisindeki size olan mesaj. Bu illaki bir manevi mesaj değil. Belki zihinsel olarak da yapmanız gereken ama yapmadığınız bir şeyler vardır. Ertelemişsinizdir, bastırmışsınızdır ve onun artık açığa çıkma zamanı gelmiştir. E, ve bu sizin hayatınızda bir konunun önünü kapatıp e, orada durup bu farkındalığa ulaşmanız sağlanıyordur. Bu sebeple işaretten kastım bu. Özellikle şu dönemlerde e, insanların <clears throat> daha çok e, ertelediği şeylerin önüne gelip ve orada çözülmesi gereken süreçler halinde yaşıyoruz şu aralar. E, o işaretleri yakaladığımızda, yani sakin kaldığımızda burada neyi görmem gerekiyor, neyi çözmem gerekiyor ya baktığımızda çok net açığa çıkacak. Bunun için de tabii ki biz insanız, doğamız gereği e, heyecanlanmak veya korku duymak veya vesvese haline geçmek çok normal bir şey. Fakat şunu unutmayın. Yüce Rabbim hiçbir zaman insana zulmederek bir şeyi vermiyor. Merhamet ederek veriyor. Sadece sakin kalıp oradaki o merhametin içerisinde öğrenmemiz gerekeni algılamamız gerekiyor. Bunun için de şu cümleleri kullanabilirsiniz. Diyebiliriz ki hep beraber, Şu an görmem gereken nedir? Şu an panik, korku, vesvese gibi kendi başıma ürettiğim, gerçek olmayan bütün duyguları geri çekseydim, şu an bu olaydaki gerçeklik ne olurdu? Şu an bu olayda aciz kalarak, çaresiz kalarak ve sınırlanmış ve kısıtlanmış olduğumu hissederek aslında neyi görmüyorum? Bu soruyu sorabilirsiniz. Veya şu anda görmem gereken ama göremediğim, gördüğüm ama idrak edemediğim ne var sorusunu sorabilirsiniz. Veya burada sadece duruyor olsaydım neyi öğrenirdim sorusunu sorabilirdiniz. Şu anda heyecanlanmak yerine bütün algılarımı açarak sevgiyle kabulde olsaydım neyi öğreniyor olurdum sorularını sorabiliriz. İşaretler hepimizin her an her dakika ama lütfen e, biz işaretleri e, sanki böyle gelecek veya işte bize e, farkındalıktan daha çok üstünlük getirecek şeyler olarak algılıyoruz. İşaretler bir insanın hayatında onu geliştirebilecek ve özellikle geçmişte görmezden geldiği ama şu an o işarete fark ettiğinde kendini geliştirebileceği en önemli bilgi kalıplarıdır. Hepimiz doğru işaretleri alarak, doğru işaretlerin ışığındaki bilgiyi kavrayarak inşallah hayatımızı sürdürelim. Daha farkında olabilmemiz için, daha en iyi versiyonumuza ulaşabilmemiz için hangi farkındalık bize hediye olurdu sorusu bence çok güzel olur. Görüşmek üzere.